Herkese merhaba
Merhabalar arkadaşlar.
kankalarım. Bugün ev turu çekiyoruz.
Evet.
Ve yanımızda kim var? Gel bakalım.
Alperen'im ben.
Alperen.
Evet. Formayla geldim.
Arkadaşlar neden formayla geldiğini de açıklayayım. Ay. Ee, Alperen okuldan çıktık biz. Evde bizim eve geldi direkt. Yani sınıf arkadaşımız olduğu için. Ee, bizim eve geldi direkt.
Gelmek istedi.
Biz de üstümüzü değiştik. Biz de böyle formalıydık.
Evet.
Ama neyse.
Ama ikimiz de ceketle giymişiz, değil mi Zeynep?
Evet, biz de bir ceket giydik. Sonra dedik ki Alperen bizim YouTube kanalımız.
Ben mor ceket. Arkadaşlar ben mor ceket giydim. Bir de beyazlı morlu. Abla ka, e, kankam da yeşille pembeli.
Evet. Evet.
Neyse. Hadi. Videomuza geçelim.
Evet.
Alperen, kendini tanıtır mısın?
Lütfen. Ee, ben Alperen. on yedi yaşındayım. Ee, soyadım Alper.
Soyadım. Soyadım.
Alperen Çaycı. Çaycı ne alaka? İşte Çaycıymış soyadı.
Peki burcun ne?
İkizler yani on Ay. Arkadaşlar pardon, on beş Haziran'da doğdum. Neyse arkadaşlar.
on beş Haziran.
Neyse arkadaşlar direkt başlayalım videoya. Ay.
Hadi.
Evet arkadaşlar, ben ay, ben niye ilk saat ben ne diyeyim? Ay, Alperen Alpo niye saklayayım?
Alpo mu? Benim adım Alperen.
Ama
Ama mavi kırk kırk. Ha.
evet neyse arkadaşlar, biz tanıtalım.
Bak.
Burası bir dakika arkadaşlar, ben ya neyse burası YouTuber odası böyle.
Burası. Evet şöyle. Slime var şurada. Gördüğün gibi.
Slime'ları görmüyorlar ki. Şöyle alalım. Sen sen pembe al. Ben
Hayır ben, ben renkli istiyorum.
bakalım arkadaşlar, böyle kaka şeklinde bir tane
O o. Kaka şeklindeymiş.
neyse. Hayır şu slime neyse.
İkisi de slime.
Slime olmuş slime.
Sana da verek mi?
Yok yok.
Bak şimdi burada kameralarımız var.
Evet.
O Allah.
Allah.
Burada bandalarımız var.
Sesini.
Burada bandalarımız var.
Bandalar ne be?
Bandana yani. Bandana neyse.
Daha on yedi yaşındasın, konuşmayı bilmiyorum. Kamerayı ben tutabilir miyim?
Tamam.
Arkadaşlar bugün yeşil bir kız.
Ay şu kolunu da tut bence. Çünkü yeşil yeşil.
E,
Neyse biz sana, ben sana tanıtayım.
dur. Önce bir şuradan nelerimizi alalım.
Ver kamerayı.
Burada böyle kameralarımız.
Tut tut dur.
Burada kamera tutturucusu falan var. Böyle.
Mikrofon tutucusu.
Mikrofon tutturucusu ne? Mikrofon zaten şurada. Mikrofon bu arkadaşlar. Neyse benim ağzıma tutsam. Yok yok. Sesim duyuluyor herhalde.
Yok bence.
Değil mi?
Evet duyuluyor. Şimdi kendi odamızı gösterelim mi Zeynep'ciğim?
Gösterelim hadi. Şimdi dur bir dakika gidelim hadi.
Gel bakalım Alperen'cim.
Alperen. Ben sizlerimizi biliyor musun? Evet arkadaşlar burası böyle.
Evet. Şu, şurada telefonlarımız var. Ama bozuk, bozuk.
Göremiyorsunuz.
Ama yine olacak.
Göremiyorsunuz.
Sonra burada kıyafetlerimiz var.
Makyaj masamız.
Şurada şeker şeylerimiz var.
Bir tane yerine Alperen'e verelim bence.
Alperen'e teşekkür ederim ya.
Neyse arkadaşlar bu odaya geçelim.
Neyse. Şurada çanta, benim çantam.
Göremiyorlar sana.
Çantam var. Şöyle.
Getir buraya. Yasa da belki göremiyor olabilirler.
Çantam.
Arkadaşlar çünkü kendim
Şöyle bir tulumum var. O, o, o diye kürmüşüm ve neyse. Şurada da makyaj. Sonra şurada da hmm, makyaj masamız var. Neyse bu odayı da geçelim bence. Değil mi Zeynep?
bence de. Ee, evet arkadaşlar. Burası da böyle oturması.
Oturma oda.
Ver kamerayı.
Şişme koltuk var.
Böyle. Arkadaşlar güzel karşılasınlar diye buraya.
Şöyle, şöyle bir balkon.
Arkadaşlar ne?
Işıkları açalım.
Arkadaşlar böyle balonlar yaptım. Buradan içeriye girerlerse şöyle şey yaptım. Ya sen yine mi yaptın? Arkadaşlar bunun bir videosu vardı izlediyseniz.
Yeah. Hop.
Neyse arkadaşlar bunun bir videosu vardı. İzlediyseniz.
Evet.
Bakmayın arkadaşlar. Iy o ne?
Sana bakma Alperen.
Iy o ne?
Benim de midem bulanıyor herhalde.
Maalesef niye benim kapüşümü yapıyorsunuz? Kapüşüne bağırmışsın ama sen.
Hadi.
Geçen videomuzda. Tamam yapsam yapmıyorum. Köpeğimizin adı Minnoş.
Evet. İkimizin köpeği bu arada. Sen de gel Alperen.
Ne bakayım? Ya da Alperen gelmesin ya. Alperen oturur musun lütfen? Bir geçelim. Evet arkadaşlar burası böyle. Şunu Alperen'e verelim ya.
Bence de. Ben götüreyim. Uh-oh.
Hızlı ya.
Alperen. Al bakalım.
Aa. Tamam. Neyse arkadaşlar Alperen'e verdim. Neyse arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar burası abur cubur dolu. Burası da abur cubur dolu. Burası da abur cubur dolu. Her yeri abur cuburlarla doldurduk.
Hayır. Bura.
Evet. Şimdi nerede bu? Evet. Şimdi arkadaşlar burada böyle içeceğimiz var.
İçeri.
Bir tane doldurup içelim. Bunu ben içeyim. Kameramla uyumlu. Sen de kırmızı.
Hı hı. Ben de içeyim. Şuraya koyalım.
Bence de.
Ama yıkamayalım bence, değil mi?
Bence de. Bence de. Neyse arkadaşlar.
Aa,
Direkt diğer odamıza.
geçelim. Geçelim.
Diğer odamıza.
Aa, bakın pembe.
Evet arkadaşlar burası böyle.
Pembe.
Evet. Sampo markamızın ne Sampo? Bu şampuanımızın markası Sampo. Şunlar, bunlar da çok Sampo'lu.
Öğretmenim. Ay ben bunu sevmiyorum arkadaşlar.
Ben severim onu.
Çünkü saçımı boyuyor benimkini.
Saçımı arkadaşlar durduk yere şu kapak açılıyor. Arkadaşlar diş fırçalarımız yukarıda. Hemen alalım. Alalım sana. Bir tanesini alıyorum. Arkadaşlar böyle elektrikli kremlerimizi de sırayla alalım yukarıdan.
Benim o. Ben de alayım.
Böyle.
Ee, şu da var. Bu benim en sevdiğim kremlerden biri.
Evet. Ben, ben de severim bunu. Böyle yeşil kalemlerimiz.
Bu arada, bu arada diş fırçamız aynı ama şu dört şey çok aynı gibi gözüküyor.
Yani onu görmüyorlar ki o dört şey ne?
Bakın.
O yumurtalı sarı şeyler.
Şu Demin gösterdiğimiz yumurtalı şeylerimiz, kremlerimiz, diş fırçamız.
Evet arkadaşlar, bu da böyle şey işte. Ay Allah.
Bana da bir de ben denemek istiyorum.
Ya deneme.
O çok kötü oluyor. Oluyor.
Hıyar koyacağız. Arkadaşlar burada da böyle böyle şeyler var.
Neyse ben ellerimi yıkamayacağım.
Yıkama.
Hadi gel.
Hadi çıkak. Buraya böyle şeylerimiz falan.
Aa, şöyle pembe bir yuvarlak aynamız var.
Neyse tamam, dur dur dur.
Hadi çıkalım ya.
Hadi çıkarız. Evet. Evet arkadaşlar, ben de yiyeyim bu arada. Şimdi mi ya?
Ne mi yiyorsun? Demin yemedin mi gerçekten?
Gerçekten yemedim. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı.
Evet.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone ben yok. Beğendiyseniz beğenmeyi ab ve abone olmayı, yanlışlık ya da titreşim varsa yorumlara yazmayı
Ab yorumlara yazmayı
unutmayın.
unutmayın.
Yeni içerikler için de yorumlara yazın. Yorumlarınız her zaman açık, yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Ay, ilk defa videoda çıktım arkadaşlar ya. Ama hiç ilgilenmedim. Ya saklanmıyor. Saklanmıyorum ki. Toca Life öyle. Tamam, Toca Life işte. Ne bileyim işte. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee,
Abone olmayı
onu söyledik ya. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.